Yeter ki sen iste. Varsın kulağın işitmesin, dilin konuşmasın, gözlerin izlesin, kalbin dinlesin. Zeka sende, yetenek sende. Barışırsan bir de kendinle, meydan okursun engeline. İşitmek değildir yetenek. Sende var demir gibi yürek. Kulak engeli nedir ki? Hayat engelinin yanında. Kapanma sessiz dünyana. Küsme hayata. Haydi evlat, destek istersen destek, bir anne olmaz asla köstek. Öğretmendir sana en güzel örnek. Gururudur onun talebesine, hayatı işaretlerle öğretmek. Yarışın olsun engelsizlerle. Geçemez kimse azmin önüne. Yeter ki sen iste. Yeter ki sen iste. Yeter ki sen iste.